Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta bir jig tanıtımı yap- yapacağım. Marka Kreg. Ee, Amerikan malı. Daha doğrusu aslında bu sistemi çıkaran firma olması gerekiyor bildiğim kadarıyla. Bununla köşe birleştirme yapılıyor. Kutu yaparken veya tahta birleştirirken tahtaları bu şekilde köşe e, birleştirmesi yapılıyor. Benim için alternatiflerden bir tanesi de buydu. E, ilk aletlerimden bir tanesi bu. E, o zamanlar bunu almıştım. Bazı projelerimde de kullandım. E, herkese de tavsiye ederim. Güzel bir şey. Bahçede, e, terasta, dışarıda da kullanabilirsiniz. Çünkü terasta veya dışarıda e, yapıştırıcı kullanmadığınız için sadece tahta ve vida e, daha uygun oluyor tabii ki. E, bununla çok işler, çok projeler yapabilirsiniz. Kutusu bu şekilde. İçerisinde böyle köşeyi delmek için bir aparat ve bir tane matkap ucu bu şekilde. Sanırım on numara olması gerekiyor. Bu da deleceğiniz yere kadar olan kısmı ayarlamak için gene bir anahtar. Ve aynı zamanda da bu şekilde bit, uzun bit. Amerikan vidaları kare şeklinde olduğu için böyle kare şeklinde, bitsler de böyle kare şeklinde oluyor. Farklı bir sistem kullanıyorlar. Yani niçin bunu kare şeklinde yapmışlar? Yani video izledim ben YouTube videosunda, daha sağlam olduğunu iddia ediyorlar. Yani kendi iddiaları. Bence normal Türkiye'nin ve Avrupa'nın kullanmış olduğu diğer işte altıgen mi oluyor? Diğer bitsler de hani onlar da sağlam yani. Evet, yıldız benim hoşuma gitmiyor. Yıldız vidaları kullanmıyorum. Ama bu şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı herhalde. Evet, altı köşeli olan e, Avrupa bitsleri veya Türkiye'de bunu kullanıyor. Bunlar da çok sağlam yani. Bunlarda da hiçbir sıkıntı zaten yok yani. Ama bunlar farklılık olsun diye böyle bir şey yapmışlar. Ee, bu da zaten içinde.
İçinde şöyle bir aparat daha var. Bu üzerine geliyor. Bunu birazdan göstereceğim böyle. Üzerine geliyor ve mengenesi var. Mengeneyle tahtaya sıkıştırıyoruz. Ve şurada da e, vidalar var. Vidalar gene üzerinde büyüklükleri yazıyor. Yani Amerikalılar gene sol olarak yazıyorlar. Bu şekilde vidalar var işte. Böyle. Artık vidaların uzunlukları yapmış olduğunuz projeye göre e, ayarlamanız gerekiyor. Bunu şöyle şu kenara koyayım. Bu Kreg jig çok kaliteli. İşçiliği çok harika yani. Şöyle tutuyor. Bu gene şurada kızakları var. Tahta kalın oldu, olduğu zaman daha ileri alıyorsunuz. Yani ince olduğu zaman daha yakınlaştırıyorsunuz. Ve aynı zamanda bu arkadaşlar, şuradan göstereyim. Böyle parçalara ayrılıyor. Üç tane parça, üç tane parça ayrılıyor böyle. Bunu bu şekilde yapmışlar. Çünkü böyle ince çıtaları birleştirmek için bunlar daha uygun. Tekli olduğu zaman. Hmm. Normalde küçükte bir de kla-, kullanma kılavuzu vardı ama onu kaybetmişim galiba. Yok. Ama zor bir şey değil. E, niçin? Zaten burada üç tane basamak var. E, kendiniz de ayarlayabilirsiniz de. Yani üç tane basamak var. İnceden kalına doğru. <clears throat> E, vidaları da onlara göre ayarlıyorsunuz. E, mesela şurada bir tanesini göstereyim ben şöyle. Şu aparat buraya geliyor. Şuraya. Ondan sonra da buradan bunu açıp kapatabiliyorsunuz. Böyle. Bu buraya giriyor. Sonra kapatıyorsunuz.
Heh. Evet. Bu şekilde daha sıkı ve sağlam oluyor. Tabi delerken de oynamaması gerekiyor bunun. Şurada gene üç vida çeşidi. Buraya da küçük vida atacağız. Büyük ihtimalle evet. Bir dele, delelim. Deldikten sonra bakalım. Şimdi bunu küçük vida olduğu için bu da çok basit. Şurada ayarlıyorsunuz. En öne getiriyorsunuz şöyle. bir nokta, e, pardon bir bölü iki. Şurada onu da göstereyim de. Bir şeyler anlatıp duruyorum. Ne anlatıyor bu adam demeyin. Ve şurada şuraya numaralar yapmışlar. İşte bir bölü iki, üç bölü dört. Gene bir çarpı bir bölü iki veya neyse. Hani Amerikalılar nasıl konuşuyor bilmiyorum. Bunu bu şekilde alıyoruz. Sıkıştırıyorum bunu. Bayağı sağlam yani. Ondan sonra buradan bunu deliyoruz arkadaşlar. İyi yönü şu. Şu yukarıda delik var. Delikten tozu dışarıya atıyor. Delerken görmüşsünüzdür. Evet. Yani bu şekilde e, cep deliği yapıyor. Türkçesi cep deliği olması gerekiyor. Böyle cep deliği yapıyor. Bu da buraya geliyor. Şimdi onu da göstereyim. Evet. Gördüğünüz gibi çıkıp buraya girdi. Şimdi şöyle bir şey var. E ben bunu buraya yaparsam yani <laughs> başa baş gerçekten de. Bunu ayarlamak gerekiyor bu şekilde. Dediğim gibi yani genelde sanırım sanırım evet sanırım evet iki iki santimetrelik tahtalar için bu iki santimetreden biraz daha az ama en düşük seviyede deldim ben bunu. Şöyle şuraya vidalayayım.
Bunu da aslında vidalarken mengeneyle sıkıştırmak lazım. Çünkü kayabiliyor. Yani ben şunu söyleyebilirim ki çok rahat bir çalışma yapamıyorsunuz bununla. Çünkü ben kullandım bunu ama ya dediğim gibi kaba işlerde, hani böyle ince işlerde zaten tavsiye etmem yani. Benim, benim kendi düşüncem bu. Çünkü gördüğünüz gibi zaman alıyor. Mengeneyle yap, tekrar şey yap. Tabii ki bir tane vida attım buraya. Bir saniye şunu. Böyle olmadı bunu. Heh. Heh. Tamam. Şimdi daha iyi oldu. Bak. Şimdi oradan görünüyor mu bilmiyorum. Bakın kaydı. Ya işte böyle ince işler için hiç tavsiye etmem. Öyle dışarıda internetten görüldüğü gibi değil. Maalesef insanları biliyorsunuz. İnternette bazı, yani onları hasta insanlar diyorum da ben. Gerçi her insanda bir hastalık vardır belki de. Yani her şey böyle tereyağı gibi zıt cızıt bızıt bızıt cızıt filan. Genelde de bunu amatörler de yapıyor bunu. Ondan sonra alıyorsunuz, bakıyorsunuz, lan ne oldu bu, cızıt bızıt hani olmadı. <laughs> Yani dediğim gibi böyle kaba işlerde kullanabilirsiniz. Ama ince işlerde böyle hele yani çerçeve falan yapacaksanız resim çerçevesi gibi zaten olmaz yani bununla. Kutu bile tavsiye etmem. Küçük kutuları bile tavsiye etmem de hani yapabilirsiniz kutu. Bir tane de mesela şunu yapalım. Şunu da e, içine şey yapayım ben. Takayım. Ayarlamanız gerekiyor. Da bu bayağı ince. Bunda olacak mı bilmiyorum. Ya illa bundan olmasına da gerek yok. Ama bu takımdı. Onun için aldım ben. Ee, normalde yani kendisinin içinde şu da var. Ee, bu da var yani. Bu olduğu için buna da ihtiyaç duyuyorsunuz. Ama mengeneyle de yapabilirsiniz yani şu şekilde. Mengeneyle de yapabilirsiniz. Böyle. Mengeneyle de olur yani buradan. Göstermek amaçlı şey yaptım ama ben gene bundan yapacağım. Evet. Şimdi buradan deliyoruz.
Dikkat ettiyseniz bir hata yaptım. Hata derken şunu bunu şu ön tarafa takmak daha iyi. Şuraya. Çünkü neden? Ya da şuraya. Şurada deliklerden çünkü talaşın dışarıya çıkması gerekiyor. Yani ona da dikkat etmek lazım. Şuraya doluyor bu. Fark etmiyor. İşte üç tane yer var orada. Evet, şimdi bunları yaptık. Gene böyle cep oluştu. Gördüğünüz gibi. E, tabii tahta kalın olduğu zaman e, daha ileriye doğru delerseniz daha ileri doğru gider. Tahta ince olduğu için bu şekilde ayarladık. Bu tahtanın da bununla <laughs> alakası yok ama neyse. Ben şimdi yani göstermek amaçlı yapıyorum. Evet. Evet, bu şekilde. Yani zaten gördüğünüz gibi tahta çok ince. Yani en azından on sekiz milimetrelik ya da yirmi milimetrelik tahta olması gerekiyor. Daha incesi olmaz. Yani bundan kutup olmaz yani mesela. Çünkü vidanın kafası buradan görüldü. Vidalar da bu önerilen vidalar bunlar. Bu şekilde vidalar. Ee, hatta bu vida ne olmuş? Bunu kesmişim galiba. Düz kafalı vidalar, yani vidayı vidaladığınız zaman aşağıya inmesin diye, gömülüp gitmesin diye e, tercih edilen, önerilen bu. Ama normal vidayı da kullanabilirsiniz. Bir sıkıntı olmaz yani. Sadece vidalarken dikkat etmeniz gerekiyor. Evet. Bunu bu şekilde gördüğünüz gibi ama sağlamlık açısından hiçbir sağlamlık olmadı. Niçin olmadı? Çünkü vida kısa. Daha uzun vida atmanız gerekiyor. Şuna bakalım. Evet, bu biraz daha sağlam tabi. Vida uygun olduğu için. Tabi yapıştırmadık da bunları. Evet. Yalnız bir şey daha var. Onu da deneyelim.
Ben, ben onu da tecrübe etmiştim çünkü. Şimdi dışarıdan vida atıyorum. Yani içeriden değil de dışarıdan vida atıyorum. Bu daha sağlam. Bu daha sağlam olması gerekiyor. Şimdi böyle dışarıdan atarsanız vidayı şu şekilde. Evet, bu daha sağlam oluyor. Şimdi bu taraftan kırıldı. Alt taraftan kırılmadı. Yani şuradan kırılmadı. Bu daha az tutuyordu. Şimdi bu daha sağlam oldu. Onun, onun sebebi tabii ki e, böyle olursa tabii ki görüyorsunuz. Şöyle dikkat ederseniz görürsünüz. Arkaya doğru vidalanıyor. Daha, dolayısıyla daha sağlam. Böyle olursa dışa doğru, uca doğru vidalanıyor. O zaman sağlamlığı azalıyor yani. Onun için böyle dışarıya doğru vidalandığı zaman daha sağlam geliyor. Ama dışarıya doğru vidalandığı zaman da dışarıdan görünme, görünme olayı oluyor. Ya dediğim gibi hani e, yapmış olacağınız projeye göre değişir. Büyük kalın çıtalarda, bahçe işlerinde, hani çoğu işlerde kullanılır. YouTube'da bu tür videolara baktığınız zaman e, hani güzel görünüyor, iyi işler de yapıyorlar orada. Ondan sonra aldığınız zaman bakıyorsunuz her yerde de kullanılmıyor yani bunlar. Her yerde de kullanamazsınız. Bu Jig'in de bu yönünü size göstermek istedim işin doğrusu. Ee, ama gene de herkese tavsiye ederim yani. Her atölyede olması gereken bir şey. Kendiniz yapabilirsiniz. Kendisi yapanlar da var bunu. Ee, ama dediğim gibi hani nasıl, ne kadar kullanışlı olur, nasıl olur ona bir şey diyemem. Ha, ben kendim şahsen yapar mıyım? Yapmam yani. Gerek yok. Çünkü bunların Çin malı da var. Fazla pahalı değil. Ee, onu alırım. Ee, daha iyi. Ee, Ben zaten bahçe işlerinde, kaba işlerde kullandım. Öyle küçük işlerde zaten hiç kullanmadım. Hiçbir projemde görmemişsinizdir bunu. Ee, böyle bir, bir tanıtmak istedim, göstermek istedim böyle bir şey de var diye. Ee, hatta şu arka tarafta yapmış olduğum böyle e, tahta koymak için ya da sandık falan yerleştirdim. Onu da bundan yapmıştım. Şimdi onu göstereyim size. Yani sandıklar falan var orada. Ee, gördüğünüz gibi dört tane sandık yaptım ama sandığı tabii ki bununla yapmadım. Bu jig'le, bu aletle yapmadım. Sadece e, iskeleyi yaptım yani. E, sağlam da oldu. Zaten çıtalar kalın olduğu için bir sıkıntı olmuyor. O zaman sağlam oluyor yani. Hani bu tür işlerde kullanabilirsiniz. Ama kutu işlerinde tavsiye etmem. Sonuç olarak tavsiye eder miyim? Tavsiye ederim. Eğer bahçe projeleriniz varsa, dışarıda kullanacaksanız, kalın işlerde kullanacaksanız tavsiye ederim yani. Umarım sizin için bir bakış açısı olmuştur. Eğer eski resimleri bulabilirsem ekrana da açacağım. Onları da görürsünüz. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.